Yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik LC Waikiki'ye. Evet, güzel bir tuniğimiz mevcut. Tuniğimiz önden komple düğmeli. Kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı lastikli. Evet, yakası oldukça geniş ve fırfırlı. Tuniğimizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 888 lira. Ve bir başka tuniğimiz klasik yaka, önden komple düğmeli, uzun kollu, kol ağzı bu şekilde ve tek düğmeli. Yanlarda yırtmaç mevcut.
LC Waikiki hediye kartta. Mutluluğu paylaş.
Tuniğimizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 888 lira. Evet, oldukça şık bir tuniğimiz mevcut. Önden komple düğmeli ve şöyle güzel bir kemeri mevcut. Kolu uzun ve kol ağzı tek düğmeli. Evet, tuniğimizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 888 lira.
Değerli misafirlerimiz, Yapı Kredi World'le yapacağınız 100 TL, 3000 TL ve üzeri alışverişe 400 TL değerinde World puan hediye. Hemen alışverişe başlayın, World puan fırsatlarını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, kısa kollu güzel bir gömleğimiz mevcut. Önden komple düğmeli. Ve gömleğimiz mevcut süreçte indirimde.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek %50'ye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın.
İndirimli peşin fiyatı 400, indirimli taksiti fiyatı 444.
Keyifli alışverişler dileriz.
Evet arkadaşlar, kimono sevenler için bir indirimde kimonomuz mevcut. Evet, kimonomuzun indirimli peşin fiyatı 450, indirimli taksiti fiyatı 500. Evet, küçük puantiyeli ve bol pileli güzel bir etek modelimiz mevcut. Eteğimizin beli lastikli.
Siz kime atıyorsunuz?
Eteğimizin peşin fiyatı 800, taksiti fiyatı 888 lira. Ve yine aynı model farklı bir eteğimiz, sadelikten hoşlananlar için beli lastikli.
Alışverişe 200 TL, 3000 TL ve üzeri alışverişe 400 TL değerinde World puan hediye. Hemen alışverişe başlayın. World puan fırsatlarını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, eteğimizin indirimli peşin fiyatı 550, indirimli taksiti fiyatı 611 lira. Evet, bol desenli bir başka etek modelimiz. Beli lastikli.
İndirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, eteğimiz indirimde. İndirimli peşin fiyatı 400, indirimli taksiti fiyatı 444 lira. Evet, bol paçalı pantolonlar, cepleri mevcut, beli lastikli ve bağcıklı. Evet, bu pantolonumuz mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 500, indirimli taksiti fiyatı 555 lira. Ve yine bol paçalı bir başka pantolon modelimiz. Cepleri mevcut, beli lastikli ve bağcıklı. Evet, bu pantolonumuzun da indirimli peşin fiyatı 700, indirimli peşin fiyatı 700, indirimli taksiti fiyatı 777 lira. Evet, oldukça şık bir pantolon modelimiz. Paçalar klasik kesim.
Sıcacık yaz günlerini fırsata çevirecek %50'ye varan indirimlerle gardırobunuzu yenilemenin tam zamanı. Kırmızı etiketli ürünlerdeki bu fırsatı kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, her iki tarafta da birer ikişer tane pilesi mevcut. Önden fermuarlı ve şöyle kopçalı, cepleri mevcut değil arkadaşlar. Cep havası verilmiş. Evet, pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı 550, indirimli taksiti fiyatı 611 lira. Ve şu an erkek reyonundayız arkadaşlar. Güzel bir baharlık ceket var karşımızda. Önden komple düğmeli, yanlarda birer cepler mevcut. Uzun kollu ve kol ağzı tek düğmeli.
Sevdiklerimize en özel hediyeler LC WAİKİKİ Hediye Kart'ta. Mutluluğu paylaş.
Ve şöyle yanlarda birer tane cepleri de mevcut. Evet, mevcut süreçte indirimde, indirimli peşin fiyatı 900, indirimli taksit fiyatı 999 lira.
Yapacağınız 1500 TL ve üzeri alışverişe 200 TL, 3000 TL ve üzeri alışverişe 400 TL değerinde World puan hediye. Hemen alışverişe başlayın. World puan fırsatlarını kaçırmayın. Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, pantolonumuz klasik kesim. Yanlarda birer pilesi mevcut. Cepleri mevcut. Fermuarlı ve tek düğmeli. Evet, mevcut süreçte indirimde olan bu pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı 360, indirimli taksit fiyatı 400. Evet, güzel bir gömleğimiz var. Çizgili ve uzun kollu. Kol ağzı tek düğmeli. Pardon, çift düğmeli. Evet, mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı 650, indirimli taksit fiyatı 722 lira. Ve yine indirimde olan başka bir pantolon. Klasik kesim. Cepleri mevcut, beli lastikli ve bağcıklı. Evet, pantolonumuzun indirimli peşin fiyatı 330, indirimli taksit fiyatı 367 lira.